Aa!
Ne oldu?
Bir şey yok. Tekmeledi galiba.
Korkuttu beni yaramaz.
Yedi ay oldu anne. Nasıl geçti zaman?
Kime benzeyecek acaba? Ha?
Babasına benzesin.
Hala onu mu bekliyorsun Lamia?
Eğer serbest olsaydı durmazdı bu kadar Ali. Mutlaka bizi kurtarmak için bir şeyler yapardı. Korkuyorum anne. Belki hala o lanet yerde tutuyor onu Ömer. Ya da daha kötüsü. Aa! Ah!
Ah, Lamia, kızım.
Ah! Anne! Anne bir şeyler oluyor. Ah! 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 Anne çok acıyor.
Koşun! Yetişin!
Ah! Ah!
Ayşe!
Ah! Anneciğim çok acıyor.
Ayşe!
Abla?
Ah!
Abla?
Anneciğim.
Yardım edin!
Anne! Ah!
Yardım edin çabuk!
Ah! Ayşe!
Arabayı hazırlayın.
Ah! Ay çok acıyor.
Ama şeyhin izni olmadan çıkamayız.
Ah!
Tamam sakin ol, tamam
Anne!
Kesin talimat var.
Ayşe!
sakin ol.
Ah!
Başlatma şimdi şeyhine.
Ah! Ah!
Kızımın sancısı tuttu, görmüyor musun?
Abla tamam sakin ol abla.
Ver şunu bana.
Tamam sakin ol lütfen.
Ah!
Arabayı hazırlat hemen.
Ah!
Sakin ol abla.
Ah!
Sakin ol.
Hemen!
Sakin ol. Sakin ol.
Ah!
Tamam bak gidiyoruz.
Ah! Ayşe!
Tamam gidiyoruz.
Efendim? Ne oldu? Saçmalamasınlar. Birini verin bana. Derhal Lamia'yı hastaneye yetiştirin. Doktorunu da arayın, hemen gelsin. Ben gelene kadar gözünüzü dört açın. Dönelim. Hastaneye çabuk.
Peki efendim.
Ne olmuş doktor?
Ben de tam olarak anlayamadım Ömer Bey ama bebek geliyor. Lamia Hanım'ı da hemen doğuma almamız gerekiyor.
Ama çok erken.
Neden böyle erken doktor?
Her şey olabilir. Lamia Hanım bu aralar büyük bir sıkıntı, üzüntü ya da stres atlattıysa eğer bu bile neden olabilir. Ameliyat için sizin izniniz gerekiyor.
Elbette. Yapılması gerekenleri yapın doktor.
Arkadaşlarım size gerekli evrakı imzalatacak. İzninizle geçmiş olsun.
Sağ olun. Karım size emanet.
Merak etmeyin.
Doktor bey, kızım nerede?
Onu hazırlıyorlar. Birazdan odaya getirirler.
Korkma kızım, tehlike yok dedi doktor. Hem benim torunum güçlüdür, annesi gibi.
Anne dua et. Anne.
Senin yüzünden. Hepsi senin suçun. Eğer Lamia'ma bir şey olursa ellerimle boğarım seni.
Abla. Abla dur. Sakin ol.
Geçmiş olsun. Operasyon sorunsuz geçti. Bebek de anne de iyi.
Oh, çok şükür.
Lamia Hanım iki saate kadar kendine gelir ve sonra odasına alınır. Yalnız bebeğin bir süre daha küvezde kalması gerekecek.
Ama hayati tehlikesi yok, değil mi?
Hayır, endişelenmeyin. Ben bu doğumun stresten kaynaklandığını düşünüyorum. Eğer öyleyse Lamia Hanım'ın bu arada büyük bir sıkıntı yaşamaması çok önemli.
Yaptıklarınız için çok teşekkürler doktor bey. Bizi çok mutlu ettiniz. Lamia'ya en iyi şekilde bakılacağından kuşkunuz olmasın.
Vazifem Ömer Bey.
Bebeği görebilir miyiz?
Tabii buyurun. İşte minik prens.
Çok güzel. Canım benim. Canım.
Abla şuna bak nasıl da tatlı.
Benim kadersiz bebeğim.